Herkese selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Özel ders konseptiyle bugün rasyonel sayılar konusunu anlatmaya çalışacağım. Mutlaka artı bir net konumuz K P S S lisans, orta öğretim, ön lisans. Aklınıza ne geliyorsa matematiğin geçtiği her yerde çıkan en temel konulardan birisi. Evet, burada altı sorumuz var sizler için. Sorular üzerine direkt göstereceğim rasyonel sayıları. Evet. İşlemin sonucu kaçtır? Ne yapacağız burada? yedi ile yediyi çarptım. yedi kere yedi kırk dokuz. altı da elli beş bölü yedi. Çok güzel. Arada çarpma işareti var. Çarpı koydum. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş eksi dört nedir? yirmi birdir. yirmi bir bölü beş. Bakın burada sadeleştirmeleri zaten görüyorsunuz. yirmi bir ile yedi sadeleşir. üç kaldı. elli beşi on, elli beşi beşe böldüm. on bir kaldı. on bir çarpı üçten üst taraf otuz üçmüş. Alt tarafa bakalım. üç kere üç dokuz. dokuz iki daha on bir. on bir bölü üçmüş. Soru şu hale geldi. Burada ne yapacağız? Şu ifade ters çevirip çarpılır. Yani otuz üç çarpı üç bölü on bir. E bakın otuz üç ile on bir de sadeleşti. üç kaldı. üç kere üçten cevap misler gibi dokuz geldi. Çok güzel. Güzel bir soruydu. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Burada payda eşitleyeceğiz. Şu ikinin olduğu tarafı üç ile bunu iki ile genişletelim. Hatta bunun altında zaten gizli bir var. Bunu da altı ile genişletelim. Bakın ne olacak. altı eksi üç kere bir üç, iki kere iki dört bölü altı. Şunları da beş ve dört ile hızlıca genişletebiliriz hemen. beş kere üç on beş, dört kere dört on altı bölü yirmi. altı eksi üç üç yapar. üç eksi dört eksi bir bölü altı bölü eksi bir bölü yirmi. Ters çevirip çarpılır. yirmi bölü eksi bir olur. Eksi birler birbirini götürür. yirmi bölü altı da sadeleşir. on bölü üç olur arkadaşlar. Eksi ikiye bölünür. Cevap on bölü üçtür. Bu şekilde çözeceğiz. Güzel değil mi arkadaşlar? Yapabiliyoruz. Şimdi şöyle çarpma yöntemi de var. üç ile bir çarp üç, iki ile bir çarp iki, iki ile üç çarp beş bölü altı. Yapabilirsiniz ama bence bunu yapalım. Yani çok şeydi, garanti çözüm bu zaten. üç kere bir üç, üç, iki daha beş, beş bölü altı. Zaten değişen bir şey olmayacak ama dediğim gibi bu payda eşitleyelim bu şekilde daha iyi. iki bölü beş de burada var. beşler sadeleşti. iki bölü altıdan pay bir bölü üçmüş. Şu ifadenin payı bir bölü üç. Bunu beş ile bunu da dört ile genişletiyorum. beş kere bir beş, dörtten beş eksi dörtten bir. bir bölü yirmi çarpı beş bölü iki. Paydadayız. Evet. Burada sadeleştirmeleri görüyoruz. Burada dört kaldı. bir bölü sekiz. Ters çevirip çarpıldığı zaman bir bölü üç çarpı sekiz bölü bir olur. Birler gider. Cevap sekiz bölü üç olarak karşımıza gelecektir. Yani Ö S Y M ifadeleri ayarlıyor. Güzel bir cevap geliyor genelde.
Şimdi seksen beş bölü altı. Bir şey yapamam. Kalsın burada yani. O zaman buraya geçin. üç kere bir üç. iki ile topladım. Ne oldu şurası? beş bölü üç yaptı. Burada bir şey yoksa arkadaşlar çarpmak demektir. Çarpı koydum. beş kere üç on beş. üç daha on sekiz bölü beş. beşler sadeleşti. on sekiz bölü üç nedir? altıdır. Soru şu hale geldi. seksen beş bölü altı eksi bir bölü altı. seksen beş eksi bir nedir? seksen dörttür. seksen dört bölü altı da arkadaşlar neye eşittir? on beş olsa doksan olur. bir eksi on dört seksen dört. Aynen öyle. on dört gelecektir cevabımız. Evet, bayağı da iyi gidiyoruz. dört soruyu neredeyse dört dakikada çözdük. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Bunu iki ile genişletiyorum. Bunu üç ile genişletiyorum. Payda eşitliyorum. dört kere iki sekiz. üç kere bir üç. Ne oldu? beş bölü altı oldu. Çarpı iki bölü beş var. Şu şekilde yani. beşler sadeleşti. iki bölü altı nedir? bir bölü üçtür. bir bölü üç bölü bir bölü on iki haline geldi soru. Ne yapacağız? Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır. Birler gider. on iki bölü üçten cevap dört gelecektir. Geldik bu soruya. Bu soruyu siz de çözebilirsiniz. Burada ne yapacağız? iki, dört, altı. Ortak bir ifade bulmam lazım. Burada ortak bir ifadeyi küçük sayıdan değil büyük sayıdan bulabiliriz. altının katları on iki. Hepsi için ortak mı? Ortak. Hemen o zaman bunu altı ile genişletiyorum. Bunu üç ile genişletiyorum. Bu ifadeyi de iki ile genişletiyorum. altı kere bir altı. üç kere üç dokuz. beş kere iki on. Paydamızda da ne var arkadaşlar? on iki var. E bakın bunu da üç ile bunu da dört ile genişlettiğimiz zaman alt tarafta on iki geliyor payda. Çok güzel. üç kere üç dokuz. dört kere iki sekiz bölü on iki. on dokuz altı daha yirmi beş. yirmi beş bölü on iki bölü bir bölü on iki olacaktır. İkinci ifade ne olur? Ters çevrilip çarpılır. on iki bölü bir olur. on ikiler gider. yirmi beş bölü birden cevabımız misler gibi yirmi beş olur. Evet arkadaşlar. Rasyonel sayılarda artı bir net dedik ve sizler için altı adet çıkmış sorulardan aldığımız altı sorumuzu çözdük ve özel ders konseptiyle sizlere bu şekilde anlatmaya çalıştık. Takıldığınız bir yer yoktur umarım arkadaşlar. Memur olacağım etiketinde yepyeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah yolun sonunda Allah'ın izniyle hedefinize ulaşırsınız.